Şimdi bir de Balotelli yani Sergen Yalçın olayıyla ilgili az önce söyledim de o da tamamladım. Yani şimdi Sergen Hoca'nın çok enteresan o lafları da edecek bir insan değil. Yani o da doğru değil.
Ya yıllar önce bir iş.
Şimdi yıllar önce o da doğru değil. Onu da söylemek gerekir. Yani Sergen Hoca'nın bir insan olarak Balotelli olur, herhangi bir insan olur. Kimse bu Sergen Yalçın'lık bir şey değil. Kimse bu lafı etmemesi gerekir işin gerçeği. Balotelli'nin de bu hareketi kulübe gelip yani bir hesaplaşma gibi işte iki tane gol attıktan sonra Sergen Hoca'ya bunu yapması doğru değil. Yani iki tarafta esasen masaya yatırdığında doğru bir şekilde iki hareket de hoş değil.
Peki.
Şunu söyleyelim. Şimdi Beşiktaş takımı yani bu oyuncu kadrosu ve oynayan oynamanıyla oynamayan oyuncu topluluğuyla bu ligde fark yaratabilir mi? Yaratabilir. Geçtiğimiz sezon daha kısıtlı kadroyla yarattı.
Bunun örneklerini de sergiliyor zaten.
Örneklerini verdi. Şimdi yangın yerine Beşiktaş takımı şöyle böyle değil. Ben geçen Antalyaspor maçında da söyledim. Yani Beşiktaş takımı evet ikinci yarı koştu, mücadele etti. Ama Antalyaspor yenilmesindeki daha temel etkenleri sağlayan Beşiktaş değil, Antalyaspor'un yaptığı hatalar.
Öyle demiştiniz siz.
Ersun Yanal, onu söylemiştim.
Antalya hazırladı demiştiniz.
Şimdi evet ya Antalya şimdi buraya da yansımasının oldu. 3-0'dan sonra 3-3'e geldi oyun. Burada 3-3'e gelen oyun geçen sene Beşiktaş'ı burada hep övdüğümüzde, hep dile getirdiğimizde ne dedik? Güçlü oyun oynuyoruz. Beşiktaş takımı rakip bir yarı alanda çok iyi baskı yapan, burada bu baskıda çok çabuk topu geriye kazanan, geriye koşmayan, stoperlerini bugün yeri geldiğinde 3-0'a kadar özellikle ilk devre ender. Yani Dortmund maçında görmüştüm ben onu. İki stoperi buraya kadar çıkmıştı biliyorsun. Beşiktaş'ta da bugün Wellington ve Montero çok iyi alan daralttı. Bunu bölüm bölüm yaptı. 2-0 oyunu kontrol etti. Zaman zaman evet hızlı hücumları çıktı Demirspor ama çok rahat Beşiktaş içeri girdi.
Hocam bir virgül. Rozier hemen bir haber olarak verelim. İkinci sarıdan atılmış son şeyde hakemi alkışladığı için.
Hakemi evet.
Onu biz bilmiyorum. Sercan Dikme muhabirimiz bildirdi. Maç bittikten sonra ikinci sarıdan atılmış. Hakemi alkışladığı gerekçesiyle şimdi muhabirimizden gelen bilgi.
Beşiktaş takımı ikinci yarı yalnız oyuncu değişikliklerine bunu vurursak evet Pjanic kalsa belki farz edelim puan mı sonuçta yener. 3-2 yendin. Ama Beşiktaş takımının oyun gücü niye lazım? Sırf ligde değil. Bir ritim lazım. Şampiyonlar Ligi'nde de lazım. Şampiyonlar Ligi'nde burada 3-0'da yense Beşiktaş 5-0'da bu oyun yeterli değil. Geçen hafta da bunu dile getirdim.
Erman Hoca da onu söylüyor.
Oyunun ana prensiplerinde Beşiktaş'ın ciddi sıkıntılar var. Yani çok ciddi. Geçen seneye göre yani o seviyeden çok uzakta Beşiktaş.
Şunu mu diyorsunuz? Burada oyuncu kalitesi çok yükseldi. Onlar belli bölümlerde fark yaratıyor. Ama oyunun genel prensiplerinde geçen yıla göre sıkıntılar var. Bu mudur?
Geçen seneye göre oyuncu yeri geldiğinde tabii ki futbolda bireysel oyuncu performansı çok önemli.
Öyle.
Onlar problemi çözecek anahtar oyuncu, özellikle rakip ceza sahasına yakın yerde.
Hocam Batshuayi, Pjanic.
Ama Beşiktaş takımı geçen sene bunu birlikte yapıyordu. Yani çok iyi organize olan bir hücum hattı vardı. Çok işbirlikçi bir yapısı vardı. Topu çok çabuk kazanıyordu. Oyundan düşmüyordu. Fizik kalitesi daha iyiydi. Oyun birlikteliği daha iyiydi. Yani Beşiktaş takımının bir hafızası oluşmuştu. Şimdi bu sene o hafıza geriledi Beşiktaş takımının. Yalnız bunun oyuncu değişiklikleriyle açıklayamazsın. Evet, Rıdvan gelişiyor. 3 günde 2 gol yaptı. Montero gelişiyor. Bunları söyleyebilirsin.
Birbirine benzer goller.
Josef her zaman çok iyi oynuyor. Pjanic bu takımın beyni, Beşiktaş takımının. Şimdi bunları söyleyebilirsin ama Beşiktaş takımında 3-4 kişinin yani böyle sırtına yükü verip öyle gidecek bir görüntüsü yok. Çünkü bir de Şampiyonlar Ligi var. Yani çünkü Beşiktaş takımı saha içinde ciddi sıkıntıları var oyunda. Ve de bu oyun tesadüf değil. Geçen maçı siz 3 gün önce 3-2 yenebilirsiniz. Oradan çıkaracağınız dersler vardı. Bugün de çok büyük dersler var. Bugün de 3-0'dan Demirspor geriye geldi. Yani Beşiktaş takımının esas sıkıntısı bu. Yoksa ikinci yarı oyuncu değişikliği de oldu. Ona bakarsan Oğuzhan 4 sezondur oynamıyor. Yine hiçbir şey oynamıyor. Atiba girdi oraya. Salih girdi.
Oynamıyor ya.
Yeni transfer diyorsun. Beşiktaş takımı tabii ki Pjanic'i ararsın. Ama Beşiktaş takımı bu kadar 3-0'dan oyunu 3'e getirecek bu kadro yapısına da sahip değil.
Sergen Hoca yayıncı kuruluşa direkt bana yapılmış bir hareket demiş bu. Ve bize Erman abi bize gelemediği için yaptı herhalde demiş. Devam ediyor mu açıklamalar? Evet. Hareket direkt olarak bana yapıldı demiş. Göz göze gelmişler. Şimdi bizim Sercan da onu söylüyor. O şekilde geliyor bilgiler diye. Hani öyle gibi gelmişti bize de ama hani bu da sağlaması oldu.
Sen bana sordun sarı kartı. Hani sen önce şeye zannettin. Kendi teknik direktöre zannettin.
Kendi hocasına, kendi teknik direktörü bak beni oynatmıyorsun.
Gösterir miydin dedin. Sana ne dedim? Kendi teknik direktörüne yapabilir. Hakem ona bir sarı kart göstermez. Başka birine yaptı işte başka biri Sergen. Çünkü kendi antrenörü yapabilir. Karışamazsın sen hakem olarak.
Doğru.
Ama rakip antrenörü yaparsa karışırsın. Ve sarı kartı görürsün.
Balotelli bana hareket yaptı, pozisyona sarı kart verdi hakem. Bir oyuncunun rakip teknik direktöre böyle bir hareket yaptığına hiç şahit olmadım demiş Sergen Hoca. Balotelli'nin neden bana böyle bir hareket yaptığını anlamadım. Geçen sene bize gelemediği için mi yaptı bilemiyorum.
Peki Sergen'in eski konuştukları neler? Ne diyor? Ne diyor?
İşte oyunla ilgili bir şey, bir pozisyonla ilgili.
Ne diyor ama? Ana fikri ne? Bana onu söyleyin.
Yani ana fikri kafası çalışmıyor diyor.
Ya
He?
Kafasını vermiyor oyuna, kafası çalışmıyor diyor. Bu oyuncu bunu yapar mı diyor.
İşte Sergen kafası çalışmıyor derse o da kafasını işaret eder. Demek ki Sergen de dikkat edecek.
Hocam kaç yıl önce yapılmış bir
Hocam Sergen onu
Hocam,
şey bu ya.
Beşiktaş kulübünde çalışmıyorken yani belki şey
Yorumcuyken yaptı
olmaz.
Ya
olarak yapmış.
herhalde.
doğru da hayat ne kadar küçük ama değil mi?
Olmaz. Olmaz abi.
Nereden karşına geliyor? He?
Yani hayatta her şeyi yaşayabiliyorsun. Yani
Yazık o ne diyor? Seviyesini belli etmiş oldu. Kendisi için yazık oldu. Seviyesiz bir hareket diyor.
Şimdi biz bazen burada teknik direktörleri eleştiriyoruz değil mi?
Abi bence de öyle.
Hani şöyle böyle yaparız. Ama işte Fatih'e, Mustafa'ya, Şenol'a şurada yetersiz diyoruz. Burada yanlış yaptı diyoruz ama işte bu bunu bilmiyor diyemeyiz. O kötüdür. O gün hata ama bilmiyor filan deyince olmuyor bu sefer. O zaman derler ki adama gel sen yap. İşte orada farklı. Orada da Sergen yapmayacak onu. Bak dünya dönüyor, nereye geliyorsun karşı karşıya?
hocam dünya çok küçük.
Heh.
Bakıyorsun o zaman yorum yapıyorsa Sergen Hoca nereden ne geliyor Balotelli. Türkiye Adana Demirspor aynı şekilde Sergen Hoca da Beşiktaş'ta giriyor, iki tane gol atıyor. Bunu yapıyor.
Şimdi bak Balotelli sinirli, Balotelli bilmem ne ama Balotelli kötü futbolcu değil.
Ama bunu yapması doğru mu? Tabii ki değil.
Olur mu hocam?
Kötü futbolcu olduğunu söylemiyoruz ki hocam.
Bir, iki, Balotelli'nin kafası çalışmasa futbolcu olmaz. Çünkü futbolcu kafası çalışan adamdan olur. Ha, birinin kafası daha fazla çalışır, birinin daha az çalışır. Ama onun kafası çalışmıyor demek farklı bir boyut.
Hocam bu adam.
Futbolcu bir defa akıllı adamdır. Balotelli'de de bayağı akıl var. Bir de bundaki akıl biraz fazla.
Hocam.
Ondan kontak atıyor bunda. Onu söyleyeyim.
Biliyorsun Mancini ile de kavga etmişti bu.
Ya, elektrik oradan atıyor bunda.
Tabii konuştuğumuz adam İtalya milli takımının oyuncusu bir.
Tabii canım.
İkincisi diyorum yani adam nerelerden? Geçen sene İtalya 2. liginde Monza diye bir takıma gitti, oynamadı.
Evet.
Yani bunu söylüyorum. Adam yoksa İtalya milli takımında boş yere mi oynadı? Yani Mancini'nin evladı mıydı?
İmkan mı var?
Yok. Ama karakteri yüzünden adam böyle dolaşıyor.
Ya bir de işin tuhafı Demirspor'la anlaşıncaya kadar çok takıma teklif ettiler biliyorsun. İkinci liglere düştü.
Kimse almadı.
İkinci liglerden bile almadılar. Ya enteresan işte az önce de söyledim ya, yani dünya küçük, işte Sergen Hoca'nın onu dememesi gerekir. İşin doğrusu bu. Nereden karşısına çıkıyor.
Hocam
Balotelli'nin de onu yapmaması gerekir. Olayın esasen doğrusu bu.
şimdi konuştuğumuz zaman Balotelli, ona bakarsan Samet Hoca iyiydi hocam.
Şimdi onlar bak ben anlamadım Gökhan o ayrı bir şey.
Şimdi yani oralara geliyor. Yani bir oyuncunun ne kadar güç.
Şimdi onu yemesi, Samet Hoca %100 orada haklı. Burada da konuştuk. Onu da biz dile getirdik.
İşte yani
Şimdi bak ben Balotelli masum demiyorum ama Sergen Hoca'nın o zaman söylediğini doğru dersek, şimdi doğru dersek ya yanlış o zaman. Yani biz bir kulübün veya bir insanın düşmanı değiliz Gökhan burada. Yani bu doğruyu söylememiz gerekir.